Projemiz şu. Nemi tahmin etmeye çalışıyoruz. Decision tree'lerini kullanaraktan nemi tahmin etmeye çalışıyoruz. Bunun için bizim geçmiş yıllara ait bir tane nem günlük hava tablosu diye bir tablomuz var. Şu tablomuz, CVS tablomuz. Bunlardan yola çıkaraktan nem tahmininde bulunacağız. Bunu Google'a şey yazabilirsin. CVS file open online diyebilirsin. Şu siteden tıklayaraktan dosyayı seçersin. Dosyayı seç dersin. Bakalım. Dosyayı seç. Bu şekilde dosyanın içerisinde ne var? Hepsini görebilirsin. Daily Weather diye bir dosyamız var. Ardından şöyle yapıyoruz. Bu dosyamızın hakkındaki bilgiler şurada mevcut. Ne var bu dosyamızdaysa hepsi burada yazılı. Şimdi önce bizim şu dosyaları import etmemiz gerekiyor. Bunun için ben Python'dan yeni bir tane sayfa açtım. Buraya bunları yazdım. Çalıştır dediğim zaman çalışmayacaktır. Panda kurulu değilse. Bekleyelim. Hata veriyor. Ne yok diyor. Mesela scikit-learn yok diyor. Bunu cmd yazıp pip install şöyle sklearn dediğimizde ne eksikse sizin burada, büyük ihtimal Panda da kurulu değildir. Şu da kurulu değildir sizde. Çalıştırayım. Önce okunan dataları görürsünüz.
Data nokta head yazayım. Data head yazdım. Dataları görürsünüz bu şekilde. Şu şekilde dataların yani başlık ilk kısımlarına, ilk ne varsa onları görürsünüz. 5 tane row, 11 tane column. 11 tane column var buranın. Ardından data column'ları görürsünüz. Yani şurada data column'ları görürsünüz. Ardından ben şuradakini burada yapmazsınız. Şurayı komple yanlış yaptım ben burada. Önce burayı komple hepsini şu direkt şeyde yapın. Şu ekranda yapın hepsini. Yani buradan devam edin. Hiç buna gerek yok. Benim yaptığım şeye gerek yok. Şuna gerek yok. Bu dosyaya gerek yok. Hepsini burada yazın. Kopyalayın, teker teker satır satır buraya yapıştırın. Ardından data column'ı görürsünüz. Column'ları, yani şu yukarıdakileri görürsünüz. Yani bakmak isterseniz tabi. Ardından işte bu data column'ların açıklamaları var burada. Ne oldukları. Ardından data cleaning yaparsınız. Şu şekilde. Ardından şu kodu çalıştırırsınız. Hepsinin açıklaması var üstünde, altında. Ardından diğer kodu.
Mesela number'ı siliyoruz. Pandas üzerinden çalışıyoruz. Panda bir kütüphane. O kütüphane üzerinde çalışıyoruz. Veri kütüphanesi. Ardından bu şekilde bütün adımları çalıştıra çalıştıra işlemi gerçekleştirirsiniz. Yani buradaki kodu kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Hatta şöyle açıklamaları görmek için de before rows derseniz rows'un ne olduğunu alırsınız. Şurada data diyelim. Data dediğim zaman yanlış söyledim. Data dediğim zaman da datayı görürsün. Her birini teker teker çalıştırıyoruz. Bunu istersen bu şekilde yaparsın. İstersen ben neydi onun adı? Colab var. Şu. Gmail'ine giriş yapman lazım Colab'a. Dosyadan, not defteri aç'tan, yükleden, dosya seçten bunu seçiyorsun. İstersen de bu şekilde mesela önce şunu çalıştırıyorsun. Kod açıklama, kod açıklama şeklinde gidiyor.
Ama burada şeyi ayarlaman lazım. Dosyayı ayarlaman lazım. Bunun için de şuradan dosyadan import'tan ben decision tree'de şu dosyayı buraya upload etmem gerekir. Upload ettiğim dosyanın yolunu kopyalıyorum. Buraya Ctrl V ile yapıştırıyorum. Şimdi çalıştırdığım zaman bu şekilde. Buradan anlatırsan senin için daha kolay olur. Colab'dan açıyorsun. Olay bu şekilde. Kolay gelsin, başarılar diliyorum.